Bugün size oyun videosu çekiyorum. Sabah attığım videoyu eminim beğenmişsinizdir. Intro attım sabah. Onu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi şurada paramız var. Açalım şurada araba. Gelmedi. Şimdi görevi yapalım. Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Eminim bazılarınız bu oyunu biliyordur. Ben de sizinle bunu çekmek istedim. Ama yapamıyorum. Arkadaşlar bir de şu an bu videoyu tabletten çekiyorum. Çünkü benim şu an bilgisayarım bozuk. Ekipmanlarım falan yok. Ama yakında olacak. Yeni bir kanal açacağım. Oradan video atacağım. Daha kaliteli ve daha güzel. Geçemiyorum, geçemiyorum, geçemiyorum. Hadi geçelim. Geçelim. Neyse bu görevi sonra yaparız. Şimdi şuradan bir kişiyi açalım. Klasik değil. Şunu. Heh. Arkadaşlar bu oyun sizde varsa bana alttan yazabilirsiniz. Ben de var falan diye. Arkadaşlar biz bu arada soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Soru cevap videosu çekmemi istiyorsanız soru cevap yazın. Oyun videosu çekmemi istiyorsanız oyun yazın. En çok hangisi gelirse ben yazacağım oraya. Siz de oyun en çok gelirse oyun adları söyleyeceksiniz. Soru da cevap daha çok gelirse soru söylemenizi isteyeceğim. İşte öyle bir video olacak. Öldüm bu arada.
İnşallah beğenirsiniz. Görüntü kaliteli olmayabilir. Oh, öldüm. Kafama bastı tekerleğin ya. Uç uç uç. Bu uçunca uzaya gidiyor ya. <laughs> Neyse bölüm şeklidir ya. Aa, bende bu çıkmış mıydı ya? Çıkmış demek. Sorun yok, ben yüzüyorum. Şöyle dışarı çıkayım hatta. Arkadaşlar bu taktik. Böyle dışarı çıkarsanız teknelerle tamam, sonsuz sonsuz adam öldürebilirsiniz. Ama tabii ki ben içeri girmeye çalışacağım. Dışarıda kalmayacağım. Giremedim. Giremedim. Giremiyorum. Direkt girmeye çalışacağım da nasıl olacaksa bu iş. Hızlı hızlı hızlı. Ah be, giremedim, neyse. Kendisi öldü. Hayır, sen de öl. Hayır. Hayır. Öldüm ya. Uf, uf. Bu arada bu videoya fazla beğeni gelirse bunu kardeşimle de oynayabilirim. Yani iki kişilik aynı internet bağlantısıyla oynayabiliyorsunuz. Şeyden, iki tabletten. Bunu söylemiş olayım. Ama bilenleriniz olabilir. Arkadaşlar bir de şunu isteyeceğim. Bana yorumlarda lütfen küfür etmeyin. Çünkü ben kendimi biliyorum. Kötü görüntülü videolar çektiğimi biliyorum. Beğenmezseniz söyleyebilirsiniz. Yani beğenenler like atsın. Beğenmeyenler dislike atsın yani. Bir şey demiyorum. Benim için sorun yok. Sadece eğlendirmek istiyorum da size. Ama şu an küçük bir kanalım. Yakında büyüyeceğim. İşte bunları söylemek istedim. Küfür edince yani üzülüyorum ya.
Uğursuzluk geldi. Uğursuzluk geldi. Ne söylemedin al. Devam edelim. Hediye. Hediye paketi. Aa, bir kişi öldürdüm. Uhi. Allah Allah, öleceğim. Lan. Ne yapıyorsun? Ah. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi soru cevap isteyenler soru cevap. Oyun isteyenler oyun yazsın. Ben onları sayacağım. Yazacağım en çok hangisinin olduğunu. Siz de ona göre şeyler verin bana. Soru cevap daha çok çıkarsa soru. Oyun daha çok çıkarsa oyun söyleyin. Ben isteklerinizi yerine getiririm. İşte şimdi videonun sonuna gidelim. Hepiniz görüşmek üzere. Bye.